Merhaba Akrep Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Akrep olanlar, Ekim iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem de Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ekim ayına. iki Ekim'de Terazi Burcu'nun on derecesinde bir güneş tutulması ile Ekim ayına başlıyor olacağız. Sizin de biraz böyle kapalı bir noktanızda gerçekleşiyor bu tutulma. Biraz böyle gizli saklı olaylar, birilerinin maskelerinin düşmesi. Ancak bu maskeleri düşerken biraz böyle krizlerin yaşanması, biraz kıskançlık ve haset içerikli durumlar ve bu konulara bir şekilde maruz kalmak adına bir tetiklenme verebiliyor. on ikinci irademizin daha minimal olduğu, biraz arkamızdan çevrilen işlerdir aslında. Bu dönem arkanızdan çevrilen işlerle ilgili bilgiler geliyor olabilir. Farkındalıkların daha bu alanda artacağı bir etki oluşturuyor. Belki burada kiminiz hani bir şey hissediyorsunuz ki siz zaten hissiyatınız genelde çıkar akrep burçlarının ve yükselen akrep olanların. Hani bu hissiyatınız doğrultusunda daha somut bilgilere ulaşıyor olabilirsiniz. Hani adeta hissiyatınızı destekleyici nitelikte eylemler görüyor olabilirsiniz. Ama en nihayetinde biraz daha gizli saklı olaylar, perde arkası durumlar ve bu bağlamda etkiler hissedeceğiniz bir yeni bilgi, yeni bir durum gelişeceğini söylüyor iki Ekim'de birlikte. Eğer evli ve rutin bir hayatınız var ise eşinizin hayatıyla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Sağlığıyla ilgili yeni durumlar olabilir. İş ortamı, iş arkadaşları ve buradaki yeni gelişmeleri duyuyor, vakıf oluyor olabilirsiniz. Bu dönem böyle biraz tatil modu da verebiliyor. Yani kişi evde, inzivada, daha böyle kendini dinlediği, işte böyle kişisel gelişim kitapları okuduğu, biraz ruhuna odaklandığı bir etki de yine verebilir. Daha metafizik konuları, okült konular, ezoterik konular, hani bunlara bir ilgi alaka araştırma e, durumu da söz konusu olabilir. Kısacası bu konularla ilgili bir hareketlenme verebilecek bir güneş tutulması iki Ekim'i takip eden zaman diliminde ve on derecede gerçekleşiyor. Yani bu dereceye yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun bir etki alırsınız. Derecenin anlamı Vedik sistemde Hasta Nakşatrası, Batı sisteminde ise Porrima sabit yıldızına denk geliyor. Burada şifalanmakla ilgili bir etki var. Örneğin böyle bir hani ruhsal olarak endişe, kaygı, tedirginlik ya da ruhsal böyle bir kuruntu ve kaygının arttığı bir dönemde iseniz, işte bu yeni ayla aslında bir şifa geliyor olabilir. Bir ruha bir dokunuştur aslında bu etki. Yani kişinin ruhunu şifalandıracağı bir durum, bir telkin, bir etkiye başlıyor olabilir. Burada bunu çok olumlu yönde tetikleyecektir. Bununla birlikte bu derece hukuki sorunlar verebiliyor. Özellikle eşinizin iş hayatı ile ilgili ya da hani mevcut süreçlerinde bir durumu var ise burada bir hukuki konu, sorun ve süreç olabilir. Geleceğe dair haberler de verebilecek bir derece olduğu için. Örneğin bir olayın gidişatı ile ilgili gelecekteki hani bir durumu fark ediyor olabilirsiniz. Bir haber geliyor olabilir. Örneğin hani bu gizli saklı olaylarla ilgili durumlar Örneğin sizinle aynı mevkiyi isteyen birinin niyetini fark ediyor ve gelecekle ilgili böyle bir bilgi ve farkındalık size geliyor olabilir. Hani bunu da yine verebilecek bir etki sunuyor. Geçmişte altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde bu dereceye çok yakın bir tetiklenme olmuş. O dönem neler yaşadınız? Bu dönem bir benzerini yaşayabilirsiniz. Bir diğer etkisi de şudur. Uzak ülkeler, yurt dışı, yabancılar ve buradaki konuları da aktive edebiliyor. Belki bir yurt dışına gitme niyeti verebilir. Uzun zamandır planladığınız ancak harekete geçemediğiniz bir vize, pasaport işlemleri vesaire. Bunlarla ilgili bir girişim etkisi de sunabilir. Burası çok böyle içsel alemimizi ilgilendiren bir nokta olduğu için burada olaylar çok gün yüzünde olmayacaktır. Yani daha çok, daha çok kendi içinizde kendinizin hani uyanışını verebilecek bir tutulma diyebilirim. Adeta bir uyanış, bir idrak etkisi sunacak olarak duruyor. Sonrasında on yedi Ekim'de Koç burcunun yirmi dört derecesinde bir dolunay gerçekleşecek ayın ortalarına doğru. Sizin de daha çok iş koşullarınızı ilgilendiriyor. İşiniz, iş arkadaşlarınız, iş koşullarınız, iş payını da ifade eder burası, yani size düşen iş yüküyle ilgili. Bir takım böyle hani gündemleri masaya yatırıyor olabilirsiniz. Burada belki iş yükünüzden rahatsızsınız ya da iş koşullarını iyileştirmek adına taleplerinizi dile getiriyor olabilirsiniz. Çünkü iş stresi ya da işle ilgili konularda böyle rutin bir düzeni e, temsil eden bir derecede gerçekleşiyor. Vedik sistemde Ashwini Nakşatrası'nda Batı sisteminde Acamar sabit yıldızına denk gelen bir derece. Burada iş koşullarınızı masaya yatırırken aslında burada talepler konusunda e, böyle yetkili merciden birilerini referans ediyor, referanslarını kullanıyor da olma ihtimaliniz yoğun olarak duruyor. Birileri çok fazla rekabete giriyor olabilirsiniz. Örneğin bir makam mevki var ya da bir istediğiniz bir e, iş durumu, bir proje vesaire. Burada çok enerjik, çok rekabettesiniz. E, birileri biraz sürtüşme ve gerginliği tırmandırıcı eylemler içerisinde olabilirsiniz bu dönem. E, biraz koşarak ilerleme ama nereye, hani bu proje, bu şey nereye beni götürüyor gibi burayı çok planlamıyor olabilir kişi. E, o nedenle biraz ge- geleceğe dair e, çok hani böyle puslu bir havada koşuyormuş gibi e, sadece rekabeti baz alıyor ve hani sadece ben bunu e, almak istiyorum gibi. Hani burada rekabet e, ön planda ama sorumluluklar daha göz ardı ediliyor olabilir e, olarak duruyor. Hani bu derecenin böyle bir anlamı var. Geçmişte yirmi Ekim iki bin yirmi bir tarihinde bu dereceye çok yakın tetiklenmeler olmuş. Hani bu dönemde bir benzeri yaşanıyor e, olabilir ama iş koşullarınızın çok yoğun tetikleneceği bir etki oluşturuyor. Bununla birlikte e, burası sağlığınızı da ifade eder. Sağlığınıza daha fazla özen göstermeniz gereken, Ya da geçmişteki beslenme alışkanlıklarınızdan artık bir şeyleri değiştirmeniz gereken, yeni bir düzen oluşturmanız gereken iş koşullarınız, hani bugün böyle sağlığınızı ihmal etmenizi ya da sağlıkla ilgili böyle küçük sinyalleri görememenize neden oluyor ise iş stresi ve iş sorumlulukları. Hani burada belki bir şeylerden böyle feragat ediyor. Hani o sorumluluğu da istemiyorum, o parayı da istemiyorum, sağlığım benim için daha kıymetli diyor da olabilirsiniz. Burada biraz e, sağlık, beslenme, rutin hayatınızdaki düzeninizde bedeninize daha fazla odaklanmanız gereken böyle bir e, gündem de oluşturuyor. O nedenle iş sorumlulukları bu dönem belki sizi çok rekabete sürüklüyor. O rekabet stres ve akabinde bir sağlık sorunu tetikliyor da olabilir. E, bu dolunay bunları biraz daha gün yüzüne çıkaracaktır. O nedenle farkındalığınızı artırıcı bir noktada gerçekleşiyor sağlık ve iş hayatınız adeta gündemleriniz arasında. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değeri hesaplamalarında Ya Selam esması çıkmış. yüz otuz bir defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.